Presim Turqi, po thet.
Kur vi në Turqi,
Şu anda Mehmet Akif'in dedesinin evindeyiz.
kam njerëz mit aty, nipa.
Evet.
Buranın ismi ne? İsmi soru.
Köyümüzün muhtarı.
Shushica.
Kosova Suşica ilçesi.
Şuşitsa.
Mehmet Akif'in dedesinin evindeyiz.
Muhtarı bu.
Evet. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Türk bayrağı. Bir lamba getirsin hocam. Bozuldu lamba.
Ha, tamam.
Şimdi ışık geliyor.
Akif'in resmi var burada. Onu almasın şey
Bak benziyor.
Şey yaksana. Flash.
Benziyor mu?
Benziyor benziyor.
Değil mi?
Bu da Mehmet Akif'in resmi.
Cenami. Ama neçisi do me marrë këto?
Şu anda köy evindeyiz. Lambamız patladığı için çekimler ancak güçlükle yapılabiliyor.
Karımın yengemin kardeşi orada dediler. Onlar bir ziyaret.
E po të najt pak najt.
Sa?
Pak najt ata ditë.
Az kaldım diyor. E këta turqit apo thojnë me të marrë? Atë kanë thirrë me shku atje turqit?
Po, vëlla, më kanë thirrë disa herë, po thëshin do marrë me të marrë, jo tash jo ma vonë.
Hocam neyle meşgul oluyorlar burada? Tarım olarak bir şey var mı?
Geçim neyle? Neyle para kazanıyorlar?
Më kanë pa thonë me marrë, me më qu në spital,
Hayvan, arsa.
Hala kesin
Vaat ettiler Türkler her grup diyor alacağız seni Türkiye, gezdireceğiz, hiç almadılar diyor. Hatta dediler şey orada alalım seni hastaneye götürelim. Hani Baksınlar.
Baksınlar sana.
Ama hiç diyor sözler.
Kafe çfarë pini, veti pak.
I thon po të thojnë dojnë me të marrë, s'po të marrin.
Jo, s'po marrin.
Ya almıyorlar diyor beni. Diyorlar alacağız, geleceksin Türkiye. Kahve nasıl içiyorsunuz? Ortam şekersiz.
Kur pe bojnë.
Pa sheqer, ta pipin.
Pa sheqer.
Ta tret hiç sheqer.
Duhet që se
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Vallahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayyâlen selah. Hayyâlen selah. Hayyâlen felah. Hayyâlen felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Maşallah. Maşallah, maşallah.
Ya
İhtiyar diyor, ihtiyar.
Ne ihtiyarı, gençsin sen ya maşallah.
Hala iri bakalım.
Ha?
Hala iri ya.
Ay, jam smu që më të më të radhë, vallahi.
Bir senedir şey yataktayım.
Öyle mi? Hastaymış, yatıyormuş.
Naziyar olsun.
Şu an <clears throat> Emri Bil Maruf için Kosova'dayız. Kosova'nın Prizren şehrindeyiz. Ve manzaradan da gözüktüğü üzere Prizren Kalesi'ndeyiz hocam. Bir yorumunuzu alabilir miyiz hocam inşallah?
Burada şunu gördük. Çok önemli bir konu. Ecdadımız bir yeri, bir şehri fethettiği zaman oraya en güzel yerine, en sağlam yerine kaleyi koyuyor. Sırtını dağlara dayıyor. Muhafazayı güzel yapıyor. Diğer taraftan da şehrin tüm kontrolünü, girişlerini, çıkışlarını ve takibini yapabileceği en güzel yerde kaleyi koyma durumunda, muhafaza etme durumunda. Şunu anlıyoruz yani, Osmanlı bir yere geldiği zaman orayı her şeyle kuşatıyor, sahipleniyor ve benimsiyor. Bu çok önemli bir konudur. Böyle olunca da bu sefer ora Osmanlı'ya minnettar oluyor.
Evet.
Osmanlı'ya teşekkür ediyor, ecdadımıza teşekkür ediyor. Çünkü işi kulağından tutmamış.
Evet.
Bugünkü maalesef durumda destek var mı Türkiye'den? Destek var. Ama nasıl bir destek? Görüntü desteği, halkı kuşatma durumu yok. İnsanların gerçekten kalbine iman sevgisini, şu vatan sevgisini, birlik sevgisini, beraberlik sevgisini verme durumu yok. Gençliği koruma durumu yok. Sadece ve sadece bir şeyler yaptık, bir şeyler yapıyoruz. İşte bak buraya bir tane işte şunu yaptık, bunu yaptık. Böyle bir görüntü. Bu şekilde olması bu eksiklik. Çünkü bak Osmanlı ecdadımıza baktığımızda her şeyle kuşatmış, her şeyle muhafaza etmiş, her şeyle güzel bir şekilde yönlendirmiş. Şimdi burada Sırpların zulmünden kurtulmuş bir gençliğin kendi haline bırakıldığı takdirde bu cehaletle beraber ne duruma düşeceğini düşünmek lazım.
Evet hocam.
Sırpların zulmünden kurtulmuş ama bu sefer Allah muhafaza etsin Sırplaşma durumuna düşer gençlerimiz. O yüzden dolayı yani buraya sahip çıkma hususunda sadece belli şeylerle değil de her şeyle, eğitimiyle, ahlakıyla, bütün güzellikleriyle sahip çıkılması gerektiğini hissediyoruz. Allah'ın bu yolda inşallah Türkiye'deki yetkililere, kardeşlerimize, abilerimize Mevlam inşallah duyarlılık nasip eylesin.
Amin. İnşallah.
Amin.
Amin.
Bu konuda inşallah acil ihtiyaç olan bu gençliğin ve bu insanların dini konusunda, ahlaki konusunda büyük bir mücadele vermesini Mevlam ikram eylesin inşallah.
Amin.
İnşallah.
Duyarsız kalmaktan, işi basite almaktan, hafife almaktan hepimizi muhafaza eylesin.
Amin.
Neme lazımcılık mantığı herkesi yıkmıştır. Görüyorsunuz Arabistan desteklemiş olduğu belli insanlar gelip burada insanların kalbini bozacak, gençlerin kalbini bozacak belli yerlere sürükleme durumundalar. Türkiye'nin elindeki olan yeri, Türkiye'nin sahiplenmesinin çok kolay olduğu bir yeri bu şekilde sahiplenmemesi çok hoş olmuyor. Allah'ım inşallah bu konuda duyarlılık nasip etsin.
Amin hocam. Allah razı olsun hocam. Çalışmanızda başarılar nasip etsin.